Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Şimdi geçelim videomuza. Magazinin gözde çifti olan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in ayrıldıkları iddiaları yeniden gündeme gelmeye başladı. Çiftin hakkında çıkan bu ayrılık iddiaları sonrası tarafından herhangi bir açıklama gelmedi arkadaşlar. Uzun süredir birlikte olan oyuncular Hande Erçel ile Kerem Bürsin hakkında ayrılık iddiaları gündeme gelmeye başladı. Daha önce de haklarında benzer iddialar çıkan ikiliye ilgi yeniden benzer iddialar gündeme gelmeye başladı. Bazı haberler sitesinde yer alan bu iddia sonrası her iki isminde bir yalan, yalanlama ya da doğrulama gelmedi arkadaşlar. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm detayları bilmek, izlemek, duymak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker T V kanalımda olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.